Pandemi sürecinde çok sayıda öğrencinin uzaktan eğitime devam etmesi nedeniyle tablet veya bilgisayarı olmayan ihtiyaç sahibi öğrenciler için Fethiye Kaymakamlığı koordinesinde Fethiye Turizm Tanıtım, Kültür, Çevre ve Eğitim Vakfı, Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürlüğü işbirliğinde kampanya başlatıldı. Tablet veya bilgisayar bağışında bulunmak isteyen vatandaşlar belirtilen kurumlara başvuruda bulunup bağış yapabilecekler. Kampanyanın amaçları ve içeriği hakkında bir basın açıklaması yapan Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat, EBA ve uzaktan eğitime ulaşma imkanı olmayan öğrenciler için bu etkinliğin düzenlendiğini hatırlattı. Kaymakamlık makamında gerçekleşen açıklamada Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürü Faruk Kaya ve FETAV Müdürü Dilek Dinçer de yer aldı.
Malumunuz pandemi süreci sebebiyle bir müddettir uzaktan eğitim yapıyor Milli Eğitim Bakanlığımız. Bu süreçte özellikle uzaktan eğitimi gerçekleştirebilecek materyale sahip olmayan çocuklarımız için bir proje başlattık. Kaymakamlığımız koordinesinde FETAV, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, İlçe Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfımız hep birlikte bu çocukları tespit edip daha sonra da öğrenimini tamamlayabileceği materyali kendisine kazandırmayı hedefliyoruz. Bu sebeple de kampanyamızı bugün itibariyle sizlerin de aracılığıyla başlatmış oluyoruz. Ben tüm kampanyaya katılacak Fethiyeli kardeşlerimize peşinen şimdiden teşekkür ediyorum.
Kampanya içeriği nasıl olacak Sayın Kaymakam? Bu yönde nasıl bir çalışma yapılacak?
Şöyle, biz çocuklarımızı tespit ediyoruz. Bu şekilde hem ailelerden bu şekilde talebi olanları da değerlendiriyoruz. Ayrıca bizim Milli Eğitimimizin zaten yeni eğitim öğretim dönemine başlamadan bir envanter çalışmamız vardı. Onun üzerinden gidiyoruz. Birebir tespit de yapıyoruz. Bizim Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfımız aracılığıyla da. Bu şekilde çocukları tespit ediyoruz. Özellikle işte bu EBA TV'ye bağlanamayan ya da işte tabletle, işte telefonla bir şekilde canlı derse katılamayacak olan çocukları tespit edip bu sıkıntıyı gidermeyi gayret ediyoruz. Kampanyamızı da bu şekilde başlatmış olduk. Ben tekrar sizlerin aracılığıyla katılım gösterecek olan tüm kardeşlerimize şimdiden teşekkür ediyorum. Bizim amacımız önce internet ortamından olacaksa o ortamı sağlayabilmek, daha sonra da o materyali bulabilmek. Yani tablet mi olur artık, bilgisayar mı olur, ona bakarak. Tabii destek olacak olan vatandaşlarımız kaymakamlığımıza, FETAV'a, Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Sosyal Yardımlaşma Vakfı Müdürlüğümüze, her türlü hangisi Yollarının üzerindeyse öyle diyelim. Hangisine ulaşımları daha kolaysa başvurmaları yeterli. Koordineli bir biçimde çalışıyoruz. Kaymakamlığımız koordinesinde gerçekleştirilecek. Şeyi biz belirleyeceğiz. Dağıtacağımız çocukların tespitini biz yapacağız. Birkaç koldan çalışmasını yürütüyoruz. Zaten dediğim gibi eğitim öğretim sezonu başlamadan biz bir tespit yapmıştık. Şimdi onun üzerinden gidiyoruz. Çıkanlar oluyor, eklediklerimiz oluyor. Biz buradaki rakamı gördükten sonra zaten malumunuz Milli Eğitim Bakanlığı bir çalışma başlatıyor zaten. Biz aslına bakarsanız biraz ön almış olduk. Milli Eğitim Bakanlığımız Türkiye genelinde bir proje başlatıyor bildiğiniz gibi. Fakat biz o proje öncesinde Fethiye olarak ne yapabiliriz? O projeye nasıl bir katkımız olur? O proje başlamadan evvel en azından bu süreci çocuklar değerlendirsin diye böyle bir çalışma başlattık. Ben Fethiyeli kardeşlerimden ciddi bir geri dönüş alacağımı ümit ediyorum. Çünkü burası hakikaten eğitime çok önem veren bir yer.